Evet sevgili seyircilerimiz, pratik yemekler tariflerinde yine sizlerle birlikteyiz. Bora Ustacığım merhaba, nasılsın?
Merhaba ustacığım, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ne var ne yok? Ya usta ben bir şeye dikkat ediyorum da, deminden yönetmen de söyledi bana.
İyidir.
Burada bir tuhaflık var. Senin arkana bu Cevahir Usta çiçek yapmış koymuş, burada duruyor.
Ne gibi?
Benden tarafta niye yok?
Var ya, diğer çekimde daha büyük bir çiçek yaptırırız size olmazsa.
Yani böyle bir... <laughs> Yok ben bilmiyorum yani, böyle bir şey var gibi geldi ama neyse onu bir ara konuşuruz.
Tamam, o açığı kapatırız olmazsa.
Bugün ne var yemeğimiz?
Bugün böyle pratik güzel bir makarna yapacağız.
Evet.
Kremalı, kavrulmuş susamlı ve dereotlu bir mantarlı makarna yapacağız.
Evet. Değişik bir makarna yapacağız.
Evet.
Peki ustacığım. Galiba orada suyumuz kaynıyor. Bu makarna haşlanmış mı?
Şimdi ben makarnayı önceden haşladım.
Al dente yani galiba yarım haşlanmış değil mi?
Al dente, isteyen evinde daha da fazla haşlayabilir.
Tamam.
Yani o artık kişinin kendi şeyine bağlı.
Evet.
Evet. Tavamıza yağımızı koyuyoruz.
Bu arada dereotlu makarna bilmiyorum hiç denediniz mi sevgili seyircilerimiz ama gerçekten denemenizi tavsiye ederiz.
Biraz,
Bambaşka bir lezzet veriyor. Genelde hep fesleğen, maydanoz gibi şeyler kullanırız ama dereotunu mutlaka deneyin.
evet, sarımsaklarımızı doğradım.
Evet. Yine ufak bir diş sarımsak yapıyoruz.
Tavamıza aldım.
Bu biraz bildiğimizin dışında bir değişik bir makarna olacak. Sarımsaklar, mantarlar.
Evet, sarımsaklarımızı biraz kavurduktan sonra doğramış olduğumuz mantarları ilave ediyorum.
Evet.
Mantarlarla birlikte kavurmaya devam.
Makarnayı suya atacağız mı tekrar?
Evet, önceden haşladığımız makarnayı biraz
Bir tekrar herhalde ısıtma amaçlı, değil mi?
yine kaynamış olan suyumuza atıyoruz.
Hafif bir sıvı yağla.
Kavurma esnasında biraz sıvı yağ
Sıvı yağla
ve biraz da zeytinyağı ilave edeceğim.
biraz zeytinyağı, evet, güzel.
Zeytinyağı sonradan ilave ediyorum yanmaması için.
Tamam. Susamı hangi yağla kavurdun?
Susamı normalde yağsız kavuruyorum.
Hı.
Normal kuru tavada ısıtıyorum, kızdırıyorum.
Ha, yağ koymadan direkt kızgın tavada, evet.
Evet, kızgın tavada devamlı altını üstünü çevire çevire kısık ateşte kavuruyoruz.
Hı hı.
Hem kendi yağını salmış oluyor, hem de renk almış oluyor.
Evet. Susam zaten yağıyla beraber de farklı bir lezzet verecektir.
Evet.
Burada da kremamız var galiba.
Bu arada ben dereotlarımızı doğrayayım.
Tamam. Şöyle alayım ben tabağımızı. Bu makarna tabağımızı da buraya koyalım.
Mantarlarımız yavaş yavaş soteleniyor.
Evet, soteleniyor. Şimdi bu aşağı yukarı 2 kişilik falan değil mi?
Evet, iki kişi yiyebilir.
Yani şeyi, kremayı ne kadar kullanacağız? Galiba 2 yemek kaşığı kadar falan herhalde değil mi?
2 yemek kaşığı o civarda. Evet, mantarlarımız soteledi.
O civarda.
Kremayı ilave ediyorum.
Evet. Harika. Baharat olarak çeşni kullandık, kullanacağız. Tuzu var.
Evet, tuz, çeşnimiz var. Hemen
Zaten susamla dereotu girdiği zaman o gayet güzel bir hale gelecek.
tuzumuzu ilave ettik. Tane biberimizi de ilave ediyorum.
Evet.
Kremamız iyice kaynadı ve koyulaştı. Şimdi
Makarnamızı ısıttık sevgili seyircilerimiz. Dediğimiz gibi önceden haşlanmıştı.
makarnamızı ilave ediyorum.
Evet. Böyle güzel bir wok tavanın içerisinde.
Biraz çevirdikten sonra da kavrulmuş olduğumuz susamları ilave edip dereotu ile birlikte servis yapacağız.
Gayet güzel ve nefis bir yemek oldu. Dereotunu da ne kadar bol kullanırsak bence o kadar güzel. Rengi de çıktı ortaya.
Evet. Makarnamız sunuma hazır. Sunum tabağımızı alıyorum.
Böyle güzel bir tabakta da
Tekrar üzerine bir miktar susam, biraz da dereotu ekleyip servis ediyoruz.
susam ekliyoruz. Servise sunuyoruz. Evet sevgili seyircilerimiz, gördüğünüz gibi biz diyoruz ya pratik yemek tarifi yapıyoruz diye. Gerçekten pratik bir yemek. Makarnanın herhangi bir çeşidinden bunu yapabilirsiniz. Kelebek makarnası, diğer makarna çeşitlerinden. Mantar, krema, kavrulmuş susam, sarımsak. Bunların karışımıyla birlikte çok farklı bir lezzet elde edebilirsiniz. Biz bugün dediğimiz gibi dereotu kullandık. Gerçekten çok güzel yakışıyor. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Herkese afiyet olsun diyorum. Sağlıkta kalın diyorum. Ustacığım sana da çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Afiyet olsun herkese.
Sağ olun.